Kısacası soğukları çok sevmiyorum açıkçası. Ben sıcak bir yerin çocuğuyum. Antalya Alanyalıyım ben. Sonuçta sıcak memleketten soğuk memlekete geliyorsunuz. İnsan ister istemez zorlanıyor tabii. Yaklaşık bir yılı aşkın süredir buralardayız. Tutak ilçesinde kalıyoruz biz. Tabii Tutak ilçesi Ağrı merkeze nazaran biraz daha sıcak. Çukurda kaldığı için. İşte zaman zaman böyle merkeze gelip kaçıyoruz. Şey yapıyoruz. Arkadaşlarımızla işte vakit geçiriyoruz. Ama tadını çıkartmaya çalışıyoruz. Yani her şeyin ayrı bir güzelliği var. Ben öyle söyleyeyim. Sonuçta bu havanın da ayrı bir güzelliği var. Ama donuyoruz. Kısacası bunu söyleyebilirim.
Şahsen Balıkesirliyim. Balıkesir'e göre çok soğuk havalar burada. Ağrı yani çok soğuk, sert, karasal iklim. Şimdi ben Patnos'tan geldim. Ağrı'ya -15 derece, çok soğuk Patnos'a göre. İşte soğuk olmasına rağmen daha heyecanlı, daha zevkli geçiyor.
Hadi I love you. Sen manueli ayarlamış mıydın?
Abi fotoğraf.
Valla artık geç vakit oldu yani, burada herhangi bir işlem üzerimizde de öyle bir para yok. Burada şey yapalım.